Hello Witches Bitches'lar, kanalıma ve kovana hoş geldiniz. Klasikleşmiş bir bölüm olan aylık tarot falı bölümündesiniz. Beni tanımayanlar için ben Ufuk, okült, parapsikoloji, cadılık, spiritüelizm gibi konularda sizlere bilgiler veriyorum. Aynı zamanda her ay başında da böyle bu ay başınıza neler gelecek, neler yaşayacaksınız tarzında bir tarot açılımı yapıyorum. Sizden bir adet deste seçmenizi isteyeceğim. Seçeceğiniz deste sizin kaderinizi belirleyebilir. Bir önceki tarot serimizde yorumlara bakarsanız eğer seçilen destelerde insanların kaderini <laughs> yaşadığını, nasıl oluyorsa seçtikleri destenin aynı şekilde seçtiği desteleri e, o ay yaşadıklarını görüyoruz. O yüzden videomuz biraz uzun olacak. Sizi daha fazla bekletmeden hemen başlamak istiyorum. Ama öncesinde e, ortamımızı biraz arındırmamız gerekiyor. Bunun için de birazcık adaçayı tütsüsü yakacağım. Adaçayı tütsüsünün kokusuna gerçekten bayılıyorum. Evdekiler ne kadar bayılmasa da. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Şimdi sizin için kartlarımı açacağım. Fakat söylediğim gibi en başta öncelikle sizden bir deste seçmenizi rica edeceğim. Bunun için kartlarımı karıştırayım. Kartlarımı karıştırdıktan sonra bunu böyle kenara alıp tütsülenmeye devam etsin bu arada ortamımız. Sol elimle desteği sizin için üçe ayıracağım. Daha sonrasında sizler için seçtiğim bir takım semboller var. Bir melek kanadı figürü, kanat, tüy, bir triskele sembolü, kutsal üçlü ve bir de kilidimiz var. Sizi kendine en çok çeken figürü seçmenizi istiyorum ve yaklaşık bunun için bir on saniye süre vereceğim. Başlayalım. Bence artık seçmişsinizdir. O yüzden ilk olarak melek kanadı ve tüy olarak <laughs> tahmin ettiğimiz figürden başlıyorum ve diğerlerini kenara alıyorum. Bir sonrakinde hangisinden devam edeceğimi söylemeyeceğim. Bu da sürpriz olsun. Bakalım, umarım kartlar bize güzel şeyler gösterir.
Hmm. <laughs> Güzel başlamadı kartlar. Güzel başlamadı. Bu ay sizi bekleyen şeylerden bir tanesi içsel karışıklığınız, başınıza gelmesini istemediğiniz olayların gün yüzüne belir, belirmesi ve evle ilgili, iş yeriyle ilgili bir takım sorunlar gün yüzüne çıkabilir diyor. Özellikle maddi anlamda bu ay bir takım sıkıntılar çekebilirsiniz. Eve bağımlı kalabilirsiniz ya da e, evle ilgili, akraba ilişkileriyle alakalı bir takım maddi konular gün yüzüne çıkabilir diyor. Dikkatli olun diyor bu ay için. Ama bu aydan sonrasında maddi durumunuz biraz daha düzelmeye elverişli olacak. Sadece e, bu ay maddi anlamda bir takım sıkıntılar e, gösterebilir diyor. Ev ve iş yerinize dikkat edin. Sıkıntılar fazla. Tartışmalı ortamlar yaşanabilir diyor. Tartışmalı ortamlardan kaçının. Bu sizin için kötü olabilir diyor kartlar. E, bir yolculuk planınız varsa ya da bu ruhani anlamda olabilir ama daha çok e, somut anlamda bir yolculuk planı varsa, işle ilgili olabilir, ailevi konular olabilir. Bu yolculuk planınızı bu ay gerçekleştirmeniz gerektiğini, ertelememeniz gerektiğini gösteriyor kartlar. Zaten e, bu konuyla ilgili de fırsat ya da işte değerlendir- değerlendirmeniz gereken şey neyse önünüze çıkacak. O yüzden bu yolculuğunuzu bu ay tamamlayın diyor. Ruhani anlamda ise bakacak olursak artık diyor kaçmayın diyor, korkmayın bir şeylerden. E, araştırın diyor. E, neye inanmak istiyorsanız ya da e, hangi yoldan gitmek istiyorsanız ona karar verin diyor. Bu ay hatalar çok fazla ya. Bu desteği seçenler biraz şanssız mı acaba? Bakın her ay böyle bir deste şanssız, bir deste de çok şanslıdır. E, ortası yok. Bir deste de orta <laughs> derecedir ama genelde bu baktığım kadarıyla şanssız desteği seçmiş. Bu desteği seçen kişi e, şu an için aşk anlamında bir şey daha çıkmadı. Fakat e, arkadaşlık ilişkileriyle alakalı bir takım şeyler çıktı. Bu da arkadaşlık ilişkilerinin bu ay gözden geçirileceği, e, bununla ilgili kararlar verileceği, arkadaşlık ilişkilerinde bir takım hasarlar oluşabileceği yönünde. Bu konuyla alakalı da zaten ikilemde olduğunuz, ikilemde kaldığınız bir takım sebep sonuç ilişkisi yaratan durumlar baş gösterecek diyor. Yani bu arkadaşlarınızla aranızdaki ilişkiyi bitirme ya da yakın çevrenizde size samimi geldiğini düşünüp daha sonradan gerçek yüzünü ortaya çıkarma gibi durumu olan birisi <laughs> varsa bu kişiyle yollarınızı ayırma kararını verecek olan sizsiniz diyor. Aşk dedik. Aşk dedik ama biraz böyle şeytan kartı çıktı. Bir anlamdan iyi, bir anlamdan kötü. Devamında ne çıkacak? Asıl önemli olan o.
Devamına baktığımda bu ay aşk ilişkilerinizle alakalı e, çok fazla duygusal bir moda gireceğiniz, sevgiliniz varsa sizi duygusal açıdan biraz yıpratabilir diyor. İstediğinizi vermeyebilir diyor. E, ve sizi hayal kırıklığına uğratacak şeyler yaşatabilir diyor. Sevgiliniz yoksa, hayatınızda biri yoksa, platoniğiniz varsa bu kişiyi başkasıyla görmeniz çok mümkün. Başkasıyla adını duymanız çok mümkün. Ama onun haricinde ya o da yok diyorsanız <laughs> bu ay sizi duygusal bir çöküş bekliyor. Bilginiz olsun. Yani bu duygusal çöküşe ben de böyle yavaş yavaş tırmanıyorum gibime geliyor artık. Sevgilim yok. <laughs> Bunu da buradan belirteyim diyormuşum. Bu ay size verebileceğim iyi haberlerden bir tanesi, önünüze bir takım fırsatlar çıkacak. Seçmeniz gereken ya da e, böyle bir değil birden fazla seçenek anlamında e, önünüze bir yol çıkacak diyor. Bu yolu iyi değerlendirin diyor. Aslında neyi seçerseniz seçin sizi e, pozitif anlamda güzel bir yere götürecek. Fakat baktığımızda e, kararsız kalırsanız, yani o yola girmezseniz maalesef ki geçmişle alakalı birçok pişmanlığınız olacak diyor. Kariyer anlamında özellikle gitmek istediğiniz farklı bir hedef, farklı bir yol, yol varsa e, bu ay kesinlikle değerlendirmeli. Eğer kendi yolunuzu çizmek istiyorsanız işten ayrılıp ya da e, farklı bir alanda farklı bir yerden teklif geldiyse bu kesinlikle değerlendirmeli. Ne yapılacaksa artık bu ay yapılmalı, daha da fazla ertelenmemeli diyor. Kader çarkınız var. Bu aslında kaderinizde e, sizi bekleyen bir döngüyü de işaret ediyor. Başarıları işaret ediyor. Kart kötü başladı, deste kötü başladı ama bakınca şöyle bir toparlanmaya başlıyor sonlara doğru, böyle güzel haberler gelmeye başlıyor. O yüzden kader çarkınızda, kader döngünüzde bu ay başarılar var. Ee, yeni bir başlangıç var. Özellikle kariyer, maddi anlamda ve e, insani ilişkiler anlamında hata yapabilirsiniz diyor. Ama bu yapacağınız hatalar e, sizi bir uçuruma sürüklemeyecek. Aksine size güzel bir deneyim kazandıracak. E, ki zaten kart destenin başında da hata yapacağınıza dair semboller vardı. Fakat emin olmadan çok konuşmak istemedim. Bu ay yine baktığım zaman bir takım sorumlulukları üstünüze almanız gerektiğini ve e, bu sorumluluk, bu sorumluluklarla beraber artık gitmeniz gereken yola adım atmanız gerektiğini tekrar görüyoruz. Geçmişinizi arkada bırakın kesinlikle. Geçmişle ilgili bu ay sıkıntılarınız var. Geçmişinizi arkada bırakamazsanız maalesef ki ileriye doğru yol alamayacaksınız. E, maddi konularda sıkıntı çekmeye devam edeceksiniz. O yüzden bu ay maddi konularda cesur olun. Harcama anlamında değil, kesinlikle harcama yapmayın. E, sizi ileriye götürecek aklınızda olan bir plan varsa bunu derhal gerçekleştirin diyor kartlar. Geçelim ikinci desteğe.
İkinci desteği bunu seçmek istiyorum. Anahtar kilidi olan desteği seçmek istiyorum. En son desteği de bunu bırakıyorum. Bakalım bu desteği seçenler de bu ay başına neler gelecek, neler bekliyor bu kişiye. Evet. Bir yandan iyi, bir yandan kötü. Şimdi bu kartların açılımına göre devam edecek bir kart gibi aslında. Baktığımızda bu ay artık böyle bir takım şeylerin sonuna gelmişsiniz. Ee, bir şeylerden bıkmışsınız ve sabrınız taşmak üzere olduğu gözüküyor. Ee, bu sabrınızın sonuna gelmiş. Bir takım düşünceleriniz ya da ileriye yönelik hedefleriniz varsa bu konularla alakalı kendinizi artık bir savunmaya geçeceğiniz gözüküyor. Çünkü artık içsel rehberiniz uyanmış, e, kendi iç benliğiniz uyanmış, size haykırıyor artık bir şeyler yapmanız konusunda. O iç benliğinizi bu ay artık durduramaz hale gelip e, kendi ön sezilerinizle, sezgilerinizle ve iç sesinizle bu ay bir takım e, hareketler edeceksiniz. Yani böyle bir takım atılımlarda bulunacaksınız, bir takım işler gerçekleştireceksiniz diyebiliriz. Bu iyi bir şey. Güneş kartı da çıkmış arkasından. Bu artık e, özgürlüğünüzü bir şekilde ilan edip e, hislerinizi ortaya koyup ileriye yönelik özellikle maddi anlamda varsa e, düşünceleriniz bunları gerçekleştireceğinizi gösteriyor. Fakat bununla ilgili kartların maddi anlamda da bir takım uyarı, uyarıları var. <laughs> Konuşamadım. Kartlar diyor ki bu ay harcamalarınıza dikkat edin. Çünkü büyük sıkıntıya girebilirsiniz. E, gereksiz maddi harcamalar yapmayın. Planlı bir şekilde maddi harcama yapın. İleride, e, ileriki aylarda size sıkıntı çıkabilir diyor. E, baktığımızda zaten T C simülasyonu bizim harcama yapmamıza da izin vermiyor pek diyebiliriz. Güzel bir kart çıktı. Aşıklar kartı çıktı. E, şanslı deste bu sanırsam. Aşıklar kartıyla beraber çok iyi. Eğer bir sevgiliniz yoksa hazır olun arkadaşlar. Bu ay yeni bir şeyler sizi bekliyor diyebiliriz. Hatta sevgiliniz varsa ilişkiniz bir üst seviyeye taşınabilir. Ee, karşınızdaki insanın keşfetmediğiniz yönlerini keşfedebilirsiniz diyor. O yüzden aşk ilişkileriyle alakalı bu ay sizi güzel şeyler bekliyor diyebilirim bu ay. Ve evet, ya direkt başarı kartını temsil ediyor. İstediğinizi elde edeceksiniz bu ay. Aşkla alakalı bir takım aklınızda planlar varsa e, bu ay gerçekleşecek, hazır olun diyor. Ama geçmişe birazcık dikkat edin. Geçmişten bir takım kişiler hortlayabilir ve e, sizin kafanızı kurcalayabilir. O yüzden bu konuyla alakalı geçmişten kim gelirse gelsin asla takmıyorsunuz. Asla gün yüzüne çıkmasına izin vermiyorsunuz.
Ailevi konularla alakalı bir takım üzüntüler, sıkıntılar olabilir. Özellikle anne figürü ya da aile akrabada böyle bir kadın varsa anne figürü yerine konulan e, anneymiş gibi. Bununla alakalı bir takım sıkıntılar oluşabilir diyor. Küçük ufak çaplı tartışmalar yaşanabilir. Kalbiniz kırılabilir diyor. Ya da maddi anlamda sizi üzecek bir takım sorunlar gün yüzüne çıkabilir diyor. Onun haricinde bu, bak, bu desteği seçenler işte şanslı deste. Bir önceki deste kötü <laughs> deste gibi bir şeydi. Ama bakalım daha kötüsü de çıkabilir. Daha bir destemiz daha var. Ama bu destenin güzel şeyler yaşayacağını görüyorum. Bu ay e, hedeflediği başarılar var. Elde etmek istediği başarılar var. Özellikle kariyer anlamında ve maddi anlamda bir takım hedefleriniz var bu ay. E, bunları gerçekleştireceksiniz. Ama bu yolda bir takım arkadaşlarınızı kaybetmeniz de çok mümkün. E, çevrenizde güvenmediğiniz kişiler var. Bu güvenmediğiniz kişilerle bu ay maddi an, e, maddiyat yüzünden bir takım problemler yaşayabilirsiniz. Yani size gerçek yüzlerini gösterecek kişiler var bu ay. Dikkat edin derim. Onun haricinde baktığım zaman e, hep parayla alakalı bir şey çıkıyor. Ya bu ay size bolluk bereket akıyor resmen. Hep bakın, hep tılsım, hep maddiyat. Bu ay var ya zenginsiniz siz ya. Bu ay önünüze kimse geçemez. Bakın tılsım çıkıyor gene. Başarı kartı çıkıyor. Ee, bu güzel bir şey. Yani bu ay gerçekten maddi anlamda hedefleriniz varsa kesinlikle gerçekleştirmelisiniz <laughs> bence. Benim kartlarım asla yalan söylemez çünkü. Geçmişi geride bırakın diyor. Geçmişle alakalı ya da e, ileriye atılmaktan korktuğunuz bir takım korkularınız varsa, kafanızda soru işaretleri varsa bunları bırakın. Çünkü e, aslında yapabileceğinizi düşündüğünüz başarılar sizi bekliyor. Bunu ertelemeyin. Bununla ilgili ailenizin de aslında size destek olacağını, çevrenizin size destek olacağını ve e, sizin için farklı bir dönemin başlangıcı olacağını gösteriyor. Bence çok güzel çıktı kartlar. Aşk anlamında, maddi anlamda gerçekten e, bütün mutluluğu bu deste almış. Keşke diğer desteleri de bıraksaymış. Hepsini almış, bitirmiş. Bir sonraki destede ne çıkacak çok merak ediyorum. Çünkü bütün mutluluğu bu deste aldı. Aldı götürdü. Bakalım, geçelim son desteye. Geldik son desteye. Bu triskele sembolünü seçenler için son destedeyiz. Bilginiz olsun. Şunu da şöyle bırakıyorum. Bakalım bir önceki destedeki ne kadar mutlu şey varsa hepsini bir önceki deste aldı. Onu söyleyeyim <laughs> öncelikle. Onun haricinde ama hiç belli olmaz. Kartlar oyuncu biraz. Ee, o yüzden belki de daha farklı şeyler çıkıp daha güzel haberler alabilirsiniz.
Ve demeden, demeye kalmadan e, güzel haberleri almaya başladık bile. Yine bu ay niyeyse e, sanırım herkesi maddi anlamda bir böyle bir bereket, bir bolluk bekliyor. Çünkü ilk seçtiğim iki destede de, yani ilk açtığım iki destede de sürekli maddiyatla alakalı bir gelişme, e, maddiyata dayalı ilerisinde böyle bolluk bereketin olacağı bir takım e, gelişmelerin yaşanacağı gözüktü. Sizde çıkan ilk kartlar mesela direkt bu. Maddi anlamda birikim yapacağınız, e, isteklerinizi gerçekleştirebileceğiniz, belki de e, çalışıyorsanız maaşınızla ilgili zam, terfi, kariyerle alakalı e, maddi anlamda bir beklentiniz varsa bunların karşılanması gibi durumlar çıktı hemen. E, biraz ümitsiz bir döneme girmişsiniz. Hatta bu ay maddi anlamda ne kadar başarıya ulaşırsanız ulaşın, sizi bu ay tatmin etmeyen bir şey var. Özellikle maddi anlamda bakın. Ama onun haricinde ruhsal anlamda da baktığımız zaman böyle e, iyi ile kötüyü ayırt edebilen, yanlışla doğruyu ayırt edebilen ama niyeyse bir şekilde kararsız kalan bir grup insan görüyorum. Bu grup insan kim? Bu desteği seçenler. Ondan dolayı <laughs> sizi bu ay bir seçenek bekliyor. Bir şey seçmek zorunda kalacaksınız bu ay. Yani şöyle söyleyeyim, hatta sizin önünüze bir seçenek verilecek. Seçenek, seçim yapmak zorunda kalacaksınız. Bu seçimin sonunda sizi güzel şeyler bekliyor diyor. Çok sıkıntılı bir döneme gir- gireceksiniz bu ay. Onu da söyleyeyim. Ne kadar maddi açıdan huzurluysanız, rahatsanız ruhsal açıdan da e, sizi bekleyen böyle ufak tefek problemler var. İçinizi sıkacak bir takım problemler var gibi gözüküyor. Bu da bence tamamen sizin farklı bir e, bu ay artık ruhani açıdan farklı bir döneme girmenizle alakalı. Çünkü başarılarınız var. Bu başarılar sizi afallatacak bu arada. Yani diyeceksiniz ki ya bu başarılar bana mı ait? Ben mi yaptım bunları diyeceksiniz. Ama aynı zamanda bu da sizi biraz duygusallığa böyle yönlendirecek. Ama bu duygusallık niyeyse kötü bir duygusallık gibi gözüküyor. Yani başarı yapıyor, başarı elde ediyorsunuz bu ay. Ama kötü anlamda da duygusallaşıyorsunuz. Ee, bakalım ilerisinde ne olacak? Ölüm kartı, geçmişteki bir takım şeylerin sona ermesi, artık yeni bir sayfa açmak anlamında. Bu şanslı kart da size çıktı. Bu da demek oluyor ki, şimdi diğerleriyle de yorumlayacak olursak eğer, e, özellikle tekrar söylüyorum, maddi anlamda beklentileri olan varsa geçmişe böyle bir sünger çekip geçmişi böyle biraz geride bırakıp ileriye yönelik hedefler gerçekleştirecek. Yine bolluk, bereket, yine para.
Aşk anlamında bir şey çıkar mı diye bekliyordum. Çok güzel. Bu ay bir takım duygusal ilişkileriniz var. Ama birinci desteği seçenler çok kötüydü. Onlara üzüldüm biraz. İyi ki de birinci desteği seçmemişsiniz. İkinci deste de güzeldi ama bunda böyle çok büyük bir aşk değil. Fakat e, böyle bir flört döneminiz olacak bu ay. Onu söyleyeyim. Birileriyle, biriyle ya da birileriyle <laughs> e, ufak tefek flörtleriniz olabilir. Sevgiliniz varsa size bu ay böyle küçük jestler yapabilir diyor kartlar. Ee, bu kartı açmak istemiyorum. <laughs> Hayır ya. İstemediğim kart ama birisinde çıkacaktı mutlaka, size geldi arkadaşlar. Kılıç üçlüsü. Ben bu karttan nefret ediyorum, nefret. Yani en sevmediğim kart budur. Çünkü bu direkt e, insan ilişkilerinde, duygusal ilişkilerde özellikle araya girecek olan üçüncü bir kişiyi temsil eder. Ama bu şu demek de olabilir. Yani bu direkt aldatılma olarak yorumlayamayız bunu. Bu çok şey olur şimdi. Ama baktığımızda ilişkinize karışacak üçüncü bir kişi, aile, akraba, bir arkadaş ya da şüphelendiğiniz biri olabilir. Şüphelendiğiniz bir durum olabilir aşk ilişkilerinizle alakalı. Ama sevgiliniz yoksa, hoşlandığınız biri varsa buna ekstra dikkat edin derim. Çünkü bu kişiyi kapmak üzere olan biri var gibi gözüküyor. O yüzden e, seviyorsanız gidin seni seviyorum deyin bence artık. Çünkü bunu demezseniz elden gidiyor. Sevgiliniz varsa da arkadaşlarınıza böyle, özellikle arkadaşlarınıza ve akraba ilişkilerine, aile ilişkilerine dikkat edin. İlişkinizi bozacak bir takım şeyler olabilir diyor kartlarda. Onun haricinde kötü haberi geçtikten <laughs> sonra yine başarılarınızı temsil eden bir takım kartlar var. Kardeş ilişkileri, kardeşle alakalı. Bakın bu ay bu desteği seçenlerde de böyle bir sıkıntı var. Sosyal ilişkilerle alakalı bir takım sıkıntılarınız olacak. Yakın çevrenizde yakınınız, yakınınızmış gibi gözüken fakat başarılarınızı ve ilişkinizi kıskanacak bir takım kişiler ortaya çıkabilir diyor. Ve siz bunu hissedeceksiniz. Ee, çok duygusal bir anınızda hissedeceksiniz. Ve bunun önlemini almak için e, bir takım artık böyle savaşa gider gibi hazırlık mı diyeyim, ne diyeyim. Yani bir takım şeyler yapacaksınız. Ki baktığımızda zaten kavgalar var, tartışmalar var bu ay. Ee, biri ya da birileriyle bir ağız dalaşı olabilir diyor. Bir kavga olabilir diyor. Ee, ve duygusallığınız ön planda dediğim gibi. Bununla, bu kavgaların, e, tartışmaların nedeni duygusallıktan kaynaklanan, duygusal ilişkilerden kaynaklanan şeyler olabilir diyor. Dikkat edin. Ve, ve çok güzel bir haber geliyor. Bu ay evlilik teklifi, evlilik haberi bekleyen varsa kalksın, dans etsin, kutlasın.
Çünkü geliyor, geliyor gelmekte olan evlilik hazırlıkları var bu ay ciddi ilişkilerde. Ve bu evlilik hazırlıkları Aralık ayı sonunda kesinleşmiş olacak diyor. Konuşmalar gerçekleşecek diyor. Ciddi ciddi kararlar alınacak diyor. Ve e, bu durumla alakalı geleceğe yönelik biraz daha baktığımızda bunun doğru bir karar olduğunu gösteriyor. Bakın evlilik kartı iki. O yüzden şimdiden tebrik ederim. Evlilik yolunda olanlar varsa e, her şey sizin için güzel olacakmış gibi gözüküyor. Beklediğiniz haberleri alacakmışsınız gibi gözüküyor. Evlilik yolunda olanlar için. Şimdilik burada falımızı sonlandırıyoruz. Bir yere ayrılmayın, size söyleyeceğim çok önemli birkaç şey var. Evet Witches Bitches'lar, <laughs> bu ayki falımızın da sonuna geldik. Bence eğlenceli ve güzeldi. Bu ay sizi çok değişik şeyler bekliyor diyebilirim kısacası. Ee, umarım iyi olanlar gerçekleşir, kötü olanlarsa artık e, askıda kalır ya da devre dışı kalır. Onun haricinde kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Konuyla ilgili düşünceleriniz nelerdi? Benim için çok önemli. E, düşüncelerinizi bilmek, e, düşüncelerinizi okumak ve bir video isteğiniz, bir video fikriniz de varsa bununla ilgili de yorumlarda buluşabiliriz. Onun haricinde tarot seansı almak isterseniz özel olarak bana Instagram üzerinden, Instagram'dan kaçırırsam eğer mesajınızı görmezsem mail üzerinden bana mutlaka ulaşabilirsiniz. Size video çekmek, sizinle bu şekilde buluşmak benim için bir zevk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Her çarşamba günü yaşadığınız paranormal olaylar ve her cumartesi günü yeni bir videoyla karşınızda olacağım. Tekrar görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Işıkla kalın, sevgiyle kalın. Işıkla kalın. Bay bay. <laughs>